Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Arduino dersimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni bir elemanla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, şey yapacağız, adını unuttum, neydi? Ha, mesafe sensörü yapacağız. İlk önce şu, bakın şu arama kısmına gelip mesafe yazıyorsunuz. Biz bunu değil, üç pinli olan değil, toprak olarak böyle sinyal diye oluyor. Ama biz bunu kullanmayacağız. Biz bugün diğer olan, yani mavi olanı kullanacağız. Şu trig ve ekolu olanı. Sonra şimdi şunları şimdi başlangıçtan bir atalım. Sonra buraya geldik. Enter dedik. Şunu şuraya alayım. En Arduino'muzu bozmasın. Sonra iki tane led alacağız. Bunlardan biri kırmızı kalacak. Diğerinde şunu yukarı yapıyor. Heh. Diğerinde bekle, şimdi şunu geliyorum. Diğerinde mavi yapıyorum. Mavi değil. Diğerinde yeşil yapıyorum. Sonra daha biter mi? Bitmez. Bir tane de piezomuzu alacağız. Piezoyu aldıktan sonra şu anda işimize yarayacak bütün her şeyi aldık. Şimdi sadece kablolarla bağlamak kaldı. G N'yi, G N D'yi alıp eksiye bağlıyorum. Eksiye bağlanmamız gereken yerleri eksiye bağlıyorum. Mesafe sensörünü ne yapacağız? Mesafe alacak ve aldığı mesafeyi göre led yakacak. Öyle. Sonra şu ledlerimizi de şey yapalım da ledleri biraz yukarıya alalım. Eksi, eksi ile olan işimiz bitti. Şimdi artıları bağlayacağız. beş volttan aldım. Bunu bunu hızlı bir şekilde şöyle bağladım. Sonra sonra bakın burada trig var ama trig'i ben gene bulamadım. Şunu bir çekelim bence. Şuraya alalım. Yoksa bizim işim, bizim şeyimizi bozuyor. Şunu şöyle alıp şunu da şuraya çekelim. Evet, sonra eksi kısmı şura. Buradan bunu artıya bağlıyorum. Bakalım bir işimiz kaldı mı, eksikliğimiz yok. Evet, artı olan işimiz de bitti. Şimdi trig ve eko kaldı. Onlar nasıl çalışır? Trig'i alıp ona bağlıyorum. Trig ona bağlı. Turuncuyla da ekoyu on bire bağlıyorum. Evet, şu anda mesafeyi, mesafe sensörünü bağladık. Geriye sadece ledleri bağlamak kaldı. Onları da dirençlerini takıp bağlayalım şimdiden. Şimdi buraya geliyorum. iki yüz otuz değer veriyorum. Bir de bunu on cinsinden yapıyorum. Mo değil on. Heh. Sonra bunu tıklıyorum. Buradan gelip kopyala yapıştır yaparak buraya takıyorum.
Sonra geriye bunları bağlamak kaldı. Şöyle kırmızı seçip şunu alıyorum. Yukarıdan kablomu çekerek sekize bağlıyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere çektiğim videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenirseniz ve like atarsanız çok sevinirim. Yeşili seçip şuraya geliyorum. Yeşili çekip buradan dokuza bağlıyorum ve şu şekilde devremizi hazırladık. Devremiz bu kadardı. Şimdi kodlarına gelip hızlıca kodlarını yapmamız lazım. Süresiz yapıyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Bekle. Evet, değişken oluşturuyorum. Mesafe. Hayır, mesafe oluşturmuyorum. Tamam, özür dilerim. Uğraştırsam oluşturmuyoruz arkadaşlar. Çıkışa değil. Evet, tamam, oluşturuyoruz oluşturuyoruz. Çok özür dilerim yine sizi. Mesafe diye bir tane şey oluşturuyorum. Mesafe yapıyorum. Mesafe gösini alıyorum. Belki de büyütelim. Şimdi koyacağımız blok birazcık uzun bir blok. Bekle. Tamam. Girişte bakın burada tetikleyici pinle aynı falan diyor. Bunu on yapıyorum. Bunu da on bir yapıyorum. Çünkü bunlar Echo'ya trigger'in şeyi. Bu tetikleyici yani trig on. Echo da on bire bağlı. Echo bakalım hangisine bağlı. Echo şu yani şu on bire tam doğru. Sonra mesafeyi bir de pot şey yazdırsın. Ee, Hello World'e yazdırsın mesafemizi. Şimdi eğer ise değil ise alacağız. Eğer ölçtüğü değer yüz, mesafe büyüktür yüz ise, yani yüzden büyük ise ve yeşil yakacak. Yeşil yani bakayım kaça bu? Yeşil yani dokuz yakacak. dokuz yakacak. sekiz alçak olacak. Yani kırmızı. Hoparlör de kapalı olacak. Çünkü hoparlörümüz yani şeyimiz vardı. Bir tane. Hoparlörünü biz, ha, biz hoparlörü bağlamayı unuttuk, doğru. Özür dilerim. Onu turkuazda bağlayalım hızlıca. Onu da on ikiye bağlayalım. Tamam, on ikiyi on iki, on iki pindeki on iki pindeki hoparlörü kapatacak. Sonra bunu kopyalıyorum. Bunu atıyorum. Onun yerine hoparlörü çal koyuyorum. Eğer yüzden küçük ise Bekle, biz bunu tam tersi yapacağız. Şöyle. Bunu da şuraya yerleştiriyorum. Yüksek yani ye- yeşil hangisine bağlı? Yeşil yüzden büyük ise yeşil alçak. sekiz yüksek. Hoparlör yüksekte. Değilse dokuz pini yüksek. sekiz alçak. Hoparlör de kapalı. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadar. Bir dahaki ay. Kodlarımız bu kadardı. Kodlarımızı şöyle bakabilirsiniz videoyu durdurup. Şimdi hızlı bir şekilde devremizde son bir kez göstereyim size. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi ise simülasyonu başlatıp deniyoruz. Şu an herhalde yüzden düşük. Sesi de rahatsız edici olabilir. Yüzden büyükse e, kırmızıyı yakacaktı. Yüzün altına indiğinde bak yeşili yakıyor. Buraya çıktığımda kırmızı yakıyor. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar da bugün sizlerle beraber sizlere mesafe ile mesafe sen ya ya Evet arkadaşlar, bekleyin, ben hızlıca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben hızlıca düzeltip geldim. Bakın yetmiş ikideyken yeşil, yüz bak yüz on ikideyken kırmızı yakıyor. Bakalım seri monitörümüz onu da yazdırıyor mu? Evet, şöyle değerini yazdırıyor. Şöyle simülasyonu durduruyor mu? Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Sizlere bir dahaki videolarda görüşürüz diyorum. Bir dahaki videolarda ise sizlere park sensörü yaptıracağım. Bir dahaki videolarda görüşürüz.